Her evde bulunan malzemelerle botoks mümkün mü? Evet, mümkün. İşte uzmanından botoks etkili yüz maskesi tarifi.
Önümüz kış, yazdan çıkıyoruz, cildimiz bronzlaştı, lekelendi zaman zaman, hatta maskelerden kırışıklıklar bile oluştu. Peki doğal güzellik deyince işte ilk akla gelen isim Suna Dumankaya yanımda. Nasıl botoks etkisi yaratabiliriz cildimizde evdeki malzemelerimizle?
Var, çok kolay. Botoks etkili yumurta akıyla başlıyorum hemen. Yumurta akının biliyorsunuz ki çok e, sıkılaştırıcı özelliği vardır. Şöyle bir e, tatlı kaşığı kadar da zeytin yaprağı koyuyorum. Cildi sıkılaştıran bir özelliği vardır. Çay kaşığı kadar da yumurta tozu koyuyorum.
Nasıl yapabilir miyiz yumurta tozunu evde, yumurtanın kabuklarını?
Tabii yumurta kabuklarını kendiniz atmayacaksınız. Onu kurutup kullanabilirsiniz ama hazır hale de getirdiler. Bal biliyorsunuz cilde nem verir. İnanılmaz iyidir. Ama bir şey, şöyle biraz da limon sıkacağım. Limon da sıkılaştırıcı ve C vitamini ihtiva eder. Ve şuradan biraz şöyle aloe vera koparacağım.
Artık bu çiçekten her evde olması lazım herhalde, değil mi? Özellikle güzellerin.
Kesinlikle hem, hem de hassasiyeti alıyor. O yüzden seviyorum ben bunu. Böyle kenarlarını, sivri taraflarını alıyorum. Doğruyorum içerisine. Şimdi şöyle çekeceğim. Krem kıvamında olacak. Fırçayla ya da elinizle kas yönüne doğru şöyle. Göz çevresi dahil olmak üzere boyun bu şekilde. yirmi dakika bekledikten sonra önce ılık, sonra soğuk suyla yıkayacaksınız.
Saklanabilir mi buzdolabında bu böyle bitmedi elimize?
Yok.
Her seferinde mi yapacağız?
Bunlar taze taze yapılması gerekiyor. Ailede iki kişi varsa eşinize de yapabilirsiniz. Ee, sadece bayanlara göre değil, artık erkekler de kendine bakıyor.
Ziyan etmeyin.
Ziyan etmeyin, komşunuza bile <laughs> verebilirsiniz.
Komşunuza bile verebilirsiniz.